Olay yeri inceleme. Ne buldunuz bakalım evde, dökülün.
Evde pek bir şey bulamadık hocam. Bahçedeki bitkilerden bir kum havuzundan örnek aldık.
İyi. Test edin.
Bacağınız mı ağrıyor?
Arkadaş herkes bu hastanede bugün benim bacağıma taktı.
Ayakta durmak için destek alıyorsunuz.
Sen de alıyorsun.
Söylemeniz lazım.
Ateş'le konuştum, ağrısı yokmuş.
Yalan söylüyor.
Tabii ki yalan söylüyor.
Başka bir plan yapmamız lazım.
Plan deme lütfen ya.
Niye demiyorum?
Çünkü plan deyince sanki arkasından bir iş çeviriyormuşuz gibi oluyor, iyi durmuyor yani.
Ben söyleyeceğim.
Hayır, hayır.
O zaman bir an önce başka bir plan bulsanız iyi olur hocam.
Hmm. Tersi pis. Yani böyle ortalıkta sevgi böceği gibi gezindiğine bakma.
Birkaç saat rahat uyuyacaktır.
Teşekkürler. Siz de biraz dinlenmeye çalışın.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ateş! Benden kaçıyor musun sen?
Ateş abi. Ben kaçmıyorum da sen acaba beni mi kovalıyorsun?
Ne alakası var? Babamın ilaçları için geldik sadece.
Tabii canım, başka niye gelinir ki hastaneye zaten?
Niye cevap vermedin telefonlarıma?
Benim aram sizin jenerasyon kadar iyi değil telefonlarla.
Teşekkür etmek için aramıştım sadece. Yani babamın hastalığını hemen anladın. Acayip havalıydı.
Baban seni arıyor herhalde, babişko.
Evet, gelmiş. O zaman gideyim artık ben. Sen de telefonlarımı aç artık lütfen, olur mu?
Buyurun Zeynep hemşire. Faruk Bey.
Merhaba doktor bey.
Merhaba. Antidepresan.
Yani geçici bir sürede olsa en azından işe yarıyorlar.
Peki daha önce hiçbir uzmanla görüştünüz mü?
Yani Emir'in durumuyla mı ilgili? E, tabii ki. Hem de en iyilerini.
Hayır Faruk Bey, ben sizden bahsediyorum. Bir uzmanla konuşmak, neler hissettiğinizi anlatmak iyi gelebilir.
Yani pek bir fırsatım olmadı ama. Zaten Emir'in durumuyla ilgili neyi değiştirir ki bu?
Emir'in iyi olmasını istiyorsanız ilk önce sizin iyi olmanız lazım.
Orası doğru tabii. Şu anda rahat görünüyorum doktor bey ama... Oğlumun geleceğini düşündüğüm zaman... Şimdi göğsümde, göğsüm sıkışıyor. Sürekli bir tedirginlik hali oluyor üzerimde. Bizden sonra ne yapar, ona kim bakar?
Anlıyorum. Ee, doğru bir eğitimde bunların hepsi sorun olmaktan çıkar. Ayrıca onu bu kadar düşünen ve değer veren bir babası olması da Emir'i şanslı bir çocuk yapar.
Keşke bu kadar şans hepimize yetse doktor bey. Tavsiyeniz için tekrar teşekkür ederim.
Doktor iyi akşamlar. Ne yapıyorsun? Koşmayacak mısın bu akşam? Ha. Şey, bak bu arada eğer tek başına olmaktan sıkılıyorsan ben de eşlik edebilirim sana. Beraber koşabilirsin. Bana da iyi gelir.
Neler var kafanda doktor? Dökül bakalım. Tilkiler, tilkiler. Hayırdır? Reçetesiz ilaç mı dağıtmaya başladın?
Rehabilitasyonun yarıda kalsın istemiyorum. Bunlar şimdi seni biraz rahatlatır. Sen koşmaya konsantre olursun. Koştukça kasların kuvvetlenir. Kasların kuvvetlendikçe de ağrıların azalır.
Bence ben bu işi ağrı kesicisiz halledeyim doktor.
Ya doktor yapma Allah aşkına gerçekten. Ben böyle klasik hastalar gibi. Gerçeklerden kaçmak seni mutlu etmez doktor.
Mutluyum ben.
Değilsin abi. Tedavinin etkileri geçecek diye korkuyorsun.
Korkmuyorum.
Korkuyorsun.
Korkmuyorum doktor.
Korkuyorsun.
Hayır.
Tedavinin etkileri geçecek diye korkuyorsun. Yapma bunu, eziyet etme abi kendine.
Ben ne hissettiğimi gayet iyi biliyorum, merak etme sen.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Mesela diyelim ki sadece basit bir kas ağrısı olamaz mı?
Kırk yıllık bacağım. Doktor müsaade et de senden daha iyi tanıyayım.
Her zaman haklı çıkamazsın doktor. Hele şu son zamanları düşününce.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.